Migrant T V'de Ne Var Ne Yok ekibi olarak rotamız Sığınmacılar ve Göçmenlerle Dayanışma Derneği İstanbul Dolapdere Temsilciliği. Bu bölümümüzde geleceğe nefes aldıran bir tasarımcı Fırat Neziroğlu ile dokuma atölyesinde buluşuyoruz. Sığınmacılar ve Göçmenlerle Dayanışma Derneği danışanları profesyonel dokuma tezgahına gerek olmaksızın kumaş üretimini öğreniyor. İstanbul'daki Suriyeli, Afgan ve Türk kadınlar eski kumaşları değerlendirerek doğaya olan sevgilerini ve duyarlılıklarını gösterdiler.
dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tekstil Bölümünden mezun oldum. Tekstil ve moda eğitimi aldım. Kumaş benim ana disiplinim e, ama üniversiteye gelene kadar da dans eğitimi almıştım. Hem klasik e, ve hem de modern ve çağdaş danslar hakkında e, oldukça uzun süre hem performans yaptım hem de bir şey eğitim zamanım oldu. Dokuma öyle bir yere geldi ki şimdi dünya üzerinde kendi adıma bir dokuma tekniğim var. Üniversitede ders olarak okutuluyor dünyanın pek çok ülkesinde. Geçen yıl bir yüksek lisans tezi yazıldı hakkımda. Dolayısıyla bu teknik artık akademik olarak da literatüre girmiş oldu. Bu yılda Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yine başka bir yüksek lisans öğrencisi bir benimle ilgili bir tez yazıyor. Yaşarken tabii bunu görmek çok büyük bir mutluluk. Buradan çekiyorum, bu kenar daralıyor içe doğru. Dokuma o kadar eski ve kadim bir kültür ki bunu zaten hepimiz hücrelerimizde hissediyoruz. Bu bilgi çok eski bir bilgi. İnsanlığın varoluşundan beri temel üç ihtiyacımız. Bir tanesi seramik, toprakla eş, bir tanesi dokuma, bir tanesi de ekmek. Bu üç zaten ev bulunmadan bir yerleşik düzende bulamıyoruz. Höyüklerde hep bu üç ev var. Dolayısıyla bu kadar temel bir kültür bugünlerde çok unutulmuş vaziyette. Oysa hepimizin anneannesi, dedesi muhakkak ki dokuyordu ya da örüyordu.
Şimdi bunları yeniden hatırlama vakti. Büyüklerimiz çok iyi biliyordu, hiçbir şey atmıyorlardı, her şeyi değerlendiriyorlardı, hiçbir şey çöp olmuyordu. E bugün dünyada zaten baktığımız zaman geri dönüşüm diye bağırıp duruyoruz. E oysa sadece eskiyi hatırlasak bu işi zaten çözecektik. Bir küçük kağıt parçasını bile atmıyordu büyüklerimiz ki yarın öbür gün bir şey yazarız diye üstüne. E, evde tekstiller e, kesilip aynen bugün yaptığımız şekilde yumaklar yapılırdı ve dokuyucular sokaklarda gezerdi. Ve bizim bugün çaput kilim dediğimiz kilimleri dokurlardı hemen e, ve şey yaparlardı, e, bunları değerlendirmiş olurlardı. Şimdi bunu dokumaya devam ediyorum. Nerede biterse yenisini oradan devam ediyorum. Bugün biz hem dokumanın en başlangıcı, temeli nasıl yapacağımızla ilgili bir fikir elde ediyoruz. Ben de burada hem kendi tekniğim, bakış açımla birlikte bunu nasıl yorumlayabiliriz ve nasıl geliştirebiliriz e, ve eldeki e, malzemeyi nasıl geri dönüştürebiliriz? Hem de e, bu kadınların yaratıcılığını desteklemek için e, onlara belki de bizim hiç şu anda öngörmediğimiz başka bir alanda kendi istihdamlarını kendileri sağlayacak bir formata çevirebileceğimizi düşünüyorum. Yeşil mütabakat çok önemli. Çünkü met- milyon metrelerce, milyon kilolarca tekstil yüzeyi üretiliyor. Bunlar için çok büyük miktarda su tüketiliyor. Buradaki eğitimden sonra sadece buradaki kadınlar bile evdeki eski eşyalarını çöpe atmak yerine onları dönüştürüp biraz daha kendi iş, evi işlerinde kullandıklarında biz çok ufak bir şey de olsa yine de dünyaya saygımızı göstermiş olacağız. Buradan yukarı doğru geliyorum. Sonra buradan aşağı doğru bastırıyorum ki kenarlar daralmasın. Bu topraklar çok acayip topraklar dedim ya, zaten kökten geliyor. E biz de hepimiz özünde kardeşiz yani. Bu o kadar benzer topraklar, benzer kültürler, benzer bakış açıları ki ben bugün mümkün mertebe hiçbir şey anlatmadım bile. Birkaç şey gösterdim. Bakın benim yani iki, iki dakika belki sürmüştür şöyle yapacak, yapacağız demem. Ve onun üstüne müthiş işler çıktı. Birazdan zaten tezgahtan çıkınca asıl hissi o zaman çok daha iyi anlayacağız ne olduğunu. Çok çok mutluyum. Çok güzeller. Bravo! Bravo, bravo, bravo! Bravo! Yani gerçekten bu organizasyon için çok teşekkür ederim. Çünkü bu buluşmak, bu sevgiyi paylaşmak müthiş bir şey. Elden çıkan işin kıymetini bilmek çok güzel bir şey. Bunun için burada toplanmak çok güzel bir şey. Çok teşekkür ederim bizi bir araya getirdiğiniz için.